Aristonikos'un hikayesini merak ediyor musunuz? Burası Pergamon, Helenistik dünyanın en parlak şehirlerinden biri. Ancak bu görkemin altında bir halk kıvranıyor. Köleler, yoksullar ve umutsuz çiftçiler. Milattan önce 133. Pergamon'un son kralı ölür ve krallığını Roma'ya bırakır. Ancak bir adam bu teslimiyeti reddeder. Aristonikos, kendisini Eumenes III ilan eden Aristonikos, yalnızca bir taç için değil, özgürlük için savaşacağını ilan eder. O, sıradan bir kral değildi. Halkı için, köleleri zincirlerinden kurtarmak için savaşan bir liderdi. Onun krallığında tüm insanlar eşitti. O, güneşin şehrini kurmak istedi. Fakat Roma bu başkaldırıyı görmezden gelmedi. Büyük bir ordu isyanı ezmek için Anadolu'ya gönderildi. Aristonikos Romalılara karşı yıllarca savaştı. Ancak ağır kuşatma altında kalan ordusu yenildi ve esir alındı. Zincire vurulmuştu. Özgürlük için savaşan bu adam Roma'nın zafer alayında sergilendi ve öldürüldü. Fakat onun hayali ölmedi. Aristonikos'un mücadelesi yüzyıllar sonra bile özgürlük için savaşanlara ilham vermeye devam etti.